Merhaba, Güler Gür'le İşte Hayat'a hoş geldiniz. Anne olmayı planlıyorsunuz ama öncesinde sağlık poliçesi yaptırarak doğum ve doğuma kadar olan giderlerin karşılanmasını istiyorsanız o zaman dikkat etmeniz gereken hususlar var. Bunlardan ilk ve en önemli husus hamilelikte bekleme süresinin olup olmadığıdır. Çünkü sürekli söylediğim gibi bu sigorta şirketlerinde farklılık gösteren bir durumdur. Bazı sigorta şirketlerinde üç ay, bazılarında altı ay, bazılarında bir yıl olan değişkenlik gösteren süreler mevcuttur. Ancak bir iki tane sigorta şirketi özel paketler hazırladıklarından bekleme süresi koymamışlardır bu poliçelere. Ona ayrıca bakmak lazım. Ama dediğim gibi öncelikli olarak poliçenizde ya da almış olduğunuz teklifte hamilelikte bekleme süresinin olup olmadığıdır. Buna dikkat ettikten sonra dikkat etmeniz gereken ikinci husus ise hamilelikte bazı sigorta şirketleri yaş sınırlaması koymaktadır. Bu yaş sınırlaması on sekiz yaş ile başlamaktadır. Bazı şirketler elli yaşında sonlandırır bu teminatı, bazıları kırk dört, bazı şirketler ise kırk beş yaşında bunu sonlandırmaktadır. Dolayısıyla yaş sınırının olup olmadığına da dikkat etmek gerekmektedir. Sonraki ve en kafa karıştıran husus ise şudur. Özel sağlık sigortaları çoğumuzun bildiği üzere iki tane ana teminat vardır. Ayakta tedavi, yatarak tedavi. Şimdi ayakta tedavi teminatı doğum ve doğuma kadar olan mutat kontrolleri karşılamaz arkadaşlar. Ayakta tedavide kadın hastalıkları ile ilgili giderlerinizi alabilirsiniz. Ancak doğum, ya daha doğrusu hamilelik başladığı günden itibaren poliçenizde doğum ya da annelik teminatı varsa tüm giderler bu teminat üzerinden karşılanmaktadır. Tekrar söylüyorum, gene sigorta şirketleri doğum ya da annelik teminatını verirken buna bir limit koymaktadır. Yani yüzde doksanı sigorta şirketlerinin bu teminatı belirli bir limitle ya da belirli bir kontrol sayısı koyarak satmaktadır. Bu çok önemlidir çünkü hangi hastanede doğum yapacağınız, doğumu ne şekilde yapacağınız, bunlar çok büyük ayrıntılar ve poliçelerde bu ayrıntılar dönem dönem poliçe satın alınırken tam karşılıklı olarak insanlar birbirlerine anlatamıyorlar ve bu sebepten kaynaklı çok fazla problem yaşanmaktadır.
Doğumla alakalı giderlerinizde herhangi bir limit istemiyorsanız lütfen teklif alırken sigorta acentenize bunu ayrıca belirtmeli. Doğumda limit ne kadar ya da limit bulunmakta mıdır? Yahut limit istemediğinizi lütfen ayrıca belirtip poliçenizi ona göre oluşturmanızda fayda var. Özellikle kurumsal firmaların çalışanlarına düzenletmiş oldukları grup sağlık poliçeleri var. Bildiğiniz üzere grup sağlık poliçeleri bireysel düzenletilmiş poliçelere nispeten çok daha uygun olmaktadır. Ama bu dışarıda ayrıca düzenlettiğiniz sağlık poliçeleriyle aynı teminatlarda olmayabilir. Dışarıda bireysel düzenlettiğiniz poliçede aldığınız teminatlar ve limitler çok daha farklı olup grup poliçelerinde bu daha minimum limitlerle sınırlandırmış olabilir. Dolayısıyla özellikle doğum teminatı da bunların başında geliyor. Lütfen kurumsal bir firmada grup sağlık poliçesi düzenlettiyseniz buradaki doğum annelik teminatını daha dikkatlice gözden geçirmenizde fayda var. Önemli hususlardan bir tanesi ise bazı sigorta şirketleri doğumun ne şekilde olacağında da bir takım farklılıkta teminat vermektedirler. Bazı sigorta şirketleri, yani çoğu normal doğum ve sezeryanla doğumu karşılamaktadır. Ama biraz önce söylediğim gibi fiyatı daha uygun olup geniş grup poliçesi düzenlettiğinizde sezeryan ve normal doğum geçerli mi? Sadece normal doğum mu ödenmekte? Sezeryan da ödenmekte mi? Lütfen buna da dikkat etmenizde fayda var. Bunun haricinde bir önemli husus da şu: doğum esnasında sizde ya da bebekte oluşacak komplikasyonlar, ek müdahaleler, bebek masrafları ve küvez gibi planlanmamış bir takım giderler ve faktörler olabilir. Bunlar da teminat içerisinde değerlendirilmeyebilir. Lütfen bunun da teyidini acentenizden yahut sigorta şirketinizden mutlaka alın. Evet, bunun için her zaman söylediğim gibi poliçenin ucuz olanı değil, ihtiyaç duyduğunuz anda sizin giderlerinizi ve ihtiyaçlarınızı karşılayacak teminatta olan poliçeler makbuldür. Bütün bunlardan haberdar olmak için Güler Gür'le İşte Hayat YouTube kanalıma abone olup sağlıkta ve takipte kalmayı unutmayın. Konuyla alakalı ya da farklı anlattığım diğer konularla alakalı sorularınız ve yorumlarınız varsa lütfen kanalımda iletişimde olalım.